Evet, Transporter T5'imizin cam krikosu bozuk.
Sol cam krikosu bozulmuş. Hurdacılardan aldık. Montajını gösteriyoruz arkadaşlar. Sağlam gibi gözüküyor. Bakıyoruz telleri. Evet. Her şey kurulu. Zaten şunlar dengeli duracak. Şurada durursa iyi olur. Çünkü vida için şurada montajlamamız için camı şu bölümde durması iyi olur.
Anladım.
Sol tarafa geçiriyoruz. Aşağıya oturtturun. Sonra şurada bir tesisat var. Bu tesisatı şurada onun zaten kendi yeri var. Şurada montajlıyoruz. İçeriye doğru alıyoruz. Burada Apollo kablolar falan hepsi bu tarafa geçecek. Hiçbiri camın içinde kalmayacak.
Sonra sıkıntı yaratır, değil mi?
Yok yok. Hepsi bu taraftan geçiyor. Çünkü tesisat önden camın beynine geçecek.
Anladım.
Tesisat geçiriyoruz. Şurada ikinci bir deliği daha var. Onu da buradan alıyoruz. Camın arkasından, kirkonun arkasından. Bu kapı kilidimizin fişi. Onun da yeri ne? Soldan şöyle elimizin içiyle tırnağı bu tarafa gelmek vaziyetinde itekliyoruz.
Tık sesi geldi.
Tık sesi geldi. İçten açmamızın burnunu bu tarafa alıyoruz. İçten açmamızı da geçiriyoruz. Şimdi kabalama baktık. Bunu içeriden yerine oturtturalım. Plastiğini bir daha uğraşmayız elimizin arkasıyla. Burası tamam. Bir de bu tarafa oturtturalım. Burası da tamam. Fişimizi aldık. Önümüzde hiçbir şey kalmadı engel olarak. Burnumuzu eğiyoruz cam krikosunu. İleriye doğru oturtuyoruz. Şurada kılavuz pinleri var. Kılavuz pinleri yerine geldi.
Heh.
Buranın da kılavuz pini yerine geldi. Birer vida tutturuyoruz.
Evet, iyi.
Birer vida tutturuyoruz. Şuradan da tutturduktan sonra sabitleme işlemini yapalım. Bunu normal 10 tornavidayla da tutturabilirsiniz ama böyle hızlı oluyor.
Evet.
Sıktık. Sıktık.
Alet yapar, el ömür.
Evet. Fişler zaten otomatikmen geldi. Taktık. Demek ki fişlerimiz bu ortadaki olan ayna fişimiz. Hepsi aynamıza geliyor.
Ayna fişi mi o? Ha.
Evet, otomatik aynanın fişi. Bunlar da birisi kapı kilidine gidiyor. Birisi de ana beyinden gelen fişler. Bunların zaten karışma gibi bir imkanı yok. Şunları düzelteceğiz. Hurdacıdan geldiği için kablolar falan kesik. Kendimize göre ayarlayacağız. Bunlar da zaten cam düğme fişleri. Şimdi bunları da oturtturacağız. Ama ilk önce bir camımızı bir deneyelim.
Tamam.
Ustam bir cam deneyeyim ben bir. Sen bir durdur oğlum.
Tamam, kapat. Tamam.
Evet, cam şeyinden çıkan parçalarımız bunlar. Perte çıktı. Hepsi halatı, şeyi, bilmem neyi. Ustamız gayet pratik. Bu tip sıkıntıları olanlar olursa
Devam edelim arkadaşlar.
tamam.
Sol tarafta demin dediydim ben. Vidamızın şurada olması iyi olur diye. Burada vidamızın camımızı sabitlediği bir ayaklar var.
Evet.
Onlar geldiği zaman cam zaten boştadır. Takozumuzu indiriyoruz. Camı şuraya oturtuyoruz, şu araya. Birini de şu araya. Bunların tam oturduğuna dikkat edin.
Evet, şöyle.
Tabi burası gevşek olması lazım. Ben ilk başta gevşettiydim. Bunu saat yönünde sağ tarafa doğru aynı musluk sıkar gibi sıkıyoruz. Bu tarafı da sıkıyoruz. Sıktık. İlk denememizi yapalım. Hafif tıklayarak kaldırırsanız iyi olur. Hani bir kasıntı falan varsa görmüş olursunuz.
Bir de demin bana bir tavsiyede bulunmuştun. Don olduğu zaman <clears throat> kesinlikle cam kolunu şey yapmıyorsunuz kışın.
Evet. Kışın cama eskaza eliniz gitmesin bile arkadaşlar. Hep topu kaldıran plastikler şunlar. Bir de cam büyük. Buradan kırar.
Evet.
Ondan sonra ya hurdacıya gidersiniz ya parçacıya gidersiniz.
<laughs> Aynen.
Uğraşır durursunuz. Kışın düğmeye basmayın. Bir sıkıntı var. O neymiş? Evet değil. Şu altta bir kabloya değiyor. Şuranın kablosuna değiyormuş. İyi ki de fark ettim. Tabii bu yerinden çıkmış onun için. Şuradaki kabloyu çıkartmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Buna dikkat edin. Cam, evet, şu tırnak hafif boşluk yapmış. Yerinden çıkmış.
Evet.
Ben bunu geri kapatacağım. Yerine takacağım. Tabii bundan sonra şu cam inerken çıkartmış bu parçayı. Bakın şu tırnak boşluk yapmış. Buna dikkat ederseniz şu kenarına hafif bir Japon değdirirseniz geri yerine takmış olursunuz.
Sorun ortadan kalkar.
Evet. Ben bunu 2 dakika bir şu aradan takabilirim.
Tamam.
Kapatma abi istersen.
Yok, kapatmıyorum.
Veyahut da çekeceğin yer varsa çek.
<laughs> Bu arada ben ustamızın yerini de bilgilendireyim size. Ankara'da oturanlar Demir Sanayi ile Ata Sanayi'nin arasında bir yerde. Nasıl tarif edeyim? Bu
İskitler Demir Sanayi, Antalya Caddesi 18'e A.
18A.
Evet.
Evet. Bu bagajınız açılmayabilir, kilidiniz bozulabilir. Cam kolu işte gördüğünüz gibi şey yapabilir. Gelmenizi şiddetle tavsiye ederim.
Şimdi göstereyim.
Tamam usta.
O da bizim aklımızda bulunsun. Şu fiş, şurada kilidin şuraya gösterirsen orada mavi bir bölüm var.
Heh, tamam.
Heh, oraya girecek.
Anladım. Evet, cama takılmaması için. Camın takılmaması için yapılacak işler.
Şu fişin şu kenarına göstereyim. Çok olmamak şartıyla şu dip tarafına şöyle değdirirseniz hafif de bu tarafa, bu tırnak tutmasa bile sizin Japon tutar.
Japonla tutacaktır.
Ama şey, hani geri yerinden çıkar arkadaşlar. Komple tutturmak gibi bir şey değil yaptığımız işlem. Kenarından değdiriyoruz. Tekrar şurasını oturtayım. Bunları oturturursanız uğraşmazsınız ilk başta. Şunu da yerine itekliyorsunuz.
Ben bu arada orayı çekemiyorum çünkü yer dar.
Evet. Yine indirdim aşağı.
İzleyenler anlayacaktır zaten.
Hı hı. Ben bunu takıyorum. Bir aşağıya sarkıtıyor kendini. Niye?
Bu arada uzaktan kumandalı anahtarlarınızda sıkıntı olursa evet, immobilizer elektronik anahtar tamirleri de yapılıyor. Bilginiz olsun. Bu da bizim aracımız.
Ufak bir anormallik var. Şey yerine oturmuyor. Tık diye yerine oturması lazım.
Sokette mi?
Ters bir yerde şöyle bir aynanız varsa bakabilirsiniz. Fişlerimizin uçları normal. Şuradan aynadan bakabilirsiniz. Şuraya oturuyor.
Evet.
Aynamızın ucunda. Şuraya. Fişleri şöyle bir ayna yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Ondan sonra zaten oturmayan yer muhtemelen burada bir yerde. Şuna bakalım. Neresi oturmuyormuş. Şu oturmuyormuş. Mavi bir tane tırnağı varmış. O tutturduğumuza emin olunca kapatacağım arkadaşlar. Biraz sıkıntılı yer. Çünkü bir daha sökmek istemiyorum. Şimdi tam oturdu.
Geçmiş olsun.
Bir de bana fıs yapalım şöyle.
Bu ne?
O da dondurucu gibi bir şey de. Yani olmaması da sıkıntı değil. Çünkü
Tedbir amaçlı.
Öyle bir yük taşıyan bir yer değil. Bir daha bir bakalım şimdi. Şuradan bir bakayım yukarıdan. Oturmayan bir yer var mı? Yok. Ve son kontrollerini yapalım. Eğer onu erken fark etmeseydik döşemeyi topladıktan sonra komple sökmek gerekirdi.
Yine biz. <laughs> Oo.
İyi ki de ses geldi. Şuranın ucu cam kirkosunun halatın şu kablonun devamı cama değmiş. O çıkartmış muhtemelen yerine. O da plastik özelliğini kaybetmiş herhalde, ondan çıkmıştır.
Anladım.
Neyse. Bir daha kontrol etmek iyidir. Burası tamam. Camımız gene yerinde.
Evet.
Camı getirdik. Üstten indiriyoruz. Aynı ayaklar geri yerine gelir. Şuradan kontrol ediyoruz. Bunu da kontrol ettik. Geldi. Kaldırıyoruz.
Evet, artık
Son demlerini yaşıyor. Bizi biraz uğraştırdı ama yapacak bir şey yok. Aksilik çıkacak ki siz de aksiliklerle baş edeceksiniz arkadaşlar.
baş edeceğiz.
Bu da tamam.
Evet, artık hiçbir sıkıntımız kalmadı.
Camımız oturdu. Evet.
Burada bir
Ufak tefek tel sesleri var. Kirkomuz hurdacıdan geldiği için muhtemelen tozlanmıştır yerlerde. O da düzelir.
artık o kadar oldu.
Şu da üst tırnak şeyin üst toz tıpası diye, yani süpürgelik gibi bir şey. Sonrasında burada kablolarını kesmişler orijinalinde. Biz şuna Apollo uyduracağız. Şöyle açalım. Kenara çıkmış zaten. Şunu montajlamışlar bunu.
Ha, he.
Bu orijinal değil. Bunu sonradan yapmışlar muhtemelen. Çünkü bunlar kronik sorunu çürüyor. Kablomuzu açın. Şunu basitten kenarından değdirirseniz
Yok, Pioneer taktırmış vatandaş, benden önceki vatandaş. Baktım orijinal Pioneer mı diye.
olabilir.
Bu Pioneer hoparlörlerin taklidini, orijinalini anlamak için bu arada ufak bilgi de ben vereyim. Serinin sonuna bakın. Rakamı çiftse orijinaldir, tekse orijinal değildir. Orijinal Çin malıdır.
Güzel bir şey. Bu da tamam. Bizimki biraz arabayla kurcalanmış daha önce. Eski izlerini kaybedelim. Yaralarından biraz tedavi edelim bakalım. Eski izleri kalmaz.
<laughs> Eline sağlık ustacığım.
Şu da tamam.
Artık
Bir de üstünden geçersek kablo açılmaz. Şurada bunun eski yeri var. Hani olur ya, fişini eski Apollo'su çalışıyorsa gene şunu eski yerine takayım ben. Alttan da kabloyu birleştirmiş olabilirler. Şunu ne yapmışlar?
Bunu ne yapmışlar? Şuna da bakalım. Şunları bir çıkartalım yerine. Şunları da yerine getireyim. Şunları nasıl yerine getireceğiz en kısadan? Şöyle bir çekelim.
Ustamız sağ olsun her şeyi orijinal haline getirmeye çalışıyor.
Evet.
Bayağı da oyaladık bugün kendisini.
Yapacak bir şey yok. Şu buranınki. Şu buranınki. Kablolar niye yerine takmaya çalışıyorum? Şimdi bunlar vida yerleri var. Kablo şuraya gelse arkadan göremeyeceğiz. Onun için tırnaklarına takarsanız döşemeyi takarken döşemenin vidaları
Sıkıntı yaratmamış olur.
sıkıntı yaratmaz. Kablolar da kesmemiş olur. Ondan sonra bir de tesisat sorunuyla uğraşırsınız.
Evet.
Şunu şurada yeri varmış. Bunu şuradan basitten gene bir bant sayesinde şuraya tutturmamız yeterli olacak. Çünkü önemli olan bu tesisatın döşeme bağlanırken döşeme vidalarına temas etmemesi. Yoksa kablolarını keser.
Benim yaptığım gibi de olabilir. Fayansa şey takmaya çalıştım. Su borusunu deldim. İşte ona benzer bir sonuçla karşılaşabiliriz.
O da olabilir. Şunun yeri muhtemelen burası. Eski izlerine bakarak yapıyorum. Tabii her şey deforme olmuş arkadaşlar.
Evet işte.
Birileri.
İşi ustasına yaptıracaksın. Derler ya, ekmeği ekmekçiye yaptırıp 5 kuruş fazla ver.
Evet. Bir tane de şurada var. Ona da civciv kelepçe takalım, bağlayalım.
Tamam. Artık ben sonlandırıyorum usta. Tamam. Peki.
Şunu şuradan alayım. Son bir iki rötuş işimiz kaldı. Şu tesisatını da düzeltelim. Bunu da şöyle basit bir yöntemle sabitlemiş oluruz.
Plastik kelepçeyle. Evet.
Evet. Tam yerine geldi. Şimdi şunlar şuralara girmez, buralara girmez.
Vallahi çok güzel oldu.
Döşeme kapandığı zaman önemli olan döşemenin vidaların bunu kesmemesi. Şu da burada. Bunlar da toz tıpaları gene takalım. Bir tane de burada var. İteklediğinizde basitçe girebiliyor. Şu döşememiz. İlk önce takmamız gereken şey şu içten açmanın halatının burnu. Bir de şu arka tarafında tırnağı var. Şöyle takalım. Şurayı yerine getirdiğimizde arka taraf tık diye yerine geldi zaten. Şurada vidalar var, onlara tıklayalım. Çünkü bunlar engel olur.
Bunlar bizim marangozun eseri.
Evet. Şurada bir tane fişimiz var. Bu şu LED'i çalıştırıyor. Bunu takmayı unutmayalım.
Buradakiler de şu üst fişler. Bunlar da cam düğmelerin fişleri. Bakın şimdi hiçbir şey engel olmuyor döşemeyi bağlarken.
Tekrar şöyle göstereyim, izleyenler de fikir edinsin.
Vidalar. Sonra döşememizin sağ üst köşesini vurun üstünü. Şu tırnağı kitleme çubuğunu yerine getirin. Üstten tıkladığınızda bütün her şey yerine gelmiş olur. İçten açmamızı kontrol ediyoruz. Çünkü döşemeyi bağladıktan sonra bir daha sökmek zorunda kalırız. Kapımız kilitli, açık, o da tamam. Sonrası bildiğiniz vidalama işleri arkadaşlar. Tırnaklar yerine geldiği zaman zaten hepsi kapanıyor.
Evet. Ustamızın eline sağlık diyoruz.
Siz de sağ olun, iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar. İzlediğiniz için de teşekkürler ediyoruz.
Teşekkür ederim. Al sana bir video abi.
Ben <laughs> tekrar çekeyim. Dediğim gibi Demir Sanayi, Ankara'da oturanlar bilirler. Antalya Caddesi 18'e A.
18'e A.
Elektronik anahtarınız da bozulmuş olabilir. Bagaj kilidiniz veya
Cam krikosu, anahtar, kilit, alarm yani
rahatlıkla gelebilirsiniz.
gelebilirsiniz, evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hoşça kalın.